Parçada numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Birincisi, birleşik yapılı bir fiil cümlesidir. Arkadaşlar, tek yüklemi olan ve içinde en az bir fiilimsi bulunan cümlelere girişik birleşik cümle denir. Birinci cümledeki taşıyabilir fiili bu cümlenin yüklemidir. Ayrıca bu cümlede yüklem görevinde kullanılmış başka bir ifade de yoktur. Cümledeki kullanıldıkları sözcüğünde geçen dık eki sıfat fiil ekidir ve kullanılmak sözcüğünü bir sıfat fiile yani fiilimsiye dönüştürmüştür. Dolayısıyla tek yüklemi olan ve içinde fiilimsi bulunan bu cümle girişik birleşik cümledir arkadaşlar. Ayrıca cümlenin yüklemi bir fiil olduğu için cümle aynı zamanda fiil cümlesidir. Dolayısıyla A seçeneğindeki açıklama doğrudur. İkincisi, özne ortaklığı bulunan bağlı cümledir. Arkadaşlar, birden çok yüklemi olan ve yüklemleri birbirine bağlaçlarla bağlanan cümlelere bağlı cümle denir. Bağlı cümlelerde herhangi bir öge iki yüklem içinde ortak olabilir. İkinci cümledeki kazanabilir ve olabilir fiilleri bu cümlenin yüklemleridir. Bu yüklemler birbirine veya bağlacıyla bağlandığı için bu cümle bağlı cümledir. Bu iki yüklemin öznesi de bir sözcük ifadesidir. Dolayısıyla burada öznesi ortak olan bir bağlı cümlemiz var. Yani B seçeneğindeki açıklama doğrudur. Bunu da geçiyorum. Üçüncüsü sıralı bir ad cümlesidir. Birden çok yüklemi bulunan ve yüklemleri birbirine virgül ya da noktalı virgül ile bağlanan cümlelere sıralı cümle denir. Üçüncü cümlede geçen önemli bir unsurdur ifadesi bu cümlenin yüklemidir. Ancak bu cümlede yüklem görevinde kullanılmış başka bir ifade olmadığı için bu cümle yapısına göre sıralı değildir. Bu nedenle bizim cevabımız C seçeneği olur arkadaşlar. Diğer cümlelerimize de bakalım. Dördüncüsü, yan cümlesi nesne görevinde kullanılmış girişik birleşik cümledir. Arkadaşlar, cümlelerdeki fiilimsiler aynı zamanda birer yan cümledir. Yan cümleler yani fiilimsiler cümlelerde özne, nesne, yüklem veya tümleç görevinde kullanılabilir. Dördüncü cümledeki ister fiili bu cümlenin yüklemidir. İsteyen kim? İnsan. Bu ifade cümlenin öznesidir. Ne ister? Karşılaştığı olay, durum veya varlıkları bazen sembolik ögelerle ifade etmek. Burası cümlenin belirtisiz nesnesidir. Özne bulunduktan sonra yükleme sorulacak ne sorusu belirtisiz nesneyi buldurur.
Nesnenin içinde geçen ifade etmek söz öbeğindeki mek eki isim fiil ekidir. Yani burası bir fiilimsi, dolayısıyla yan cümledir. Bu yan cümle nesnenin içerisinde geçtiği için nesne görevinde kullanılmıştır. Ayrıca bir yüklemi olan ve içinde fiilimsi bulunan bu cümle girişik birleşik cümledir. Dolayısıyla D seçeneğindeki açıklama da doğrudur. Beşincisi, bir temel cümle ve iki yan cümlesi olan birleşik yapılı eylem cümlesidir. Arkadaşlar cümlelerdeki yüklemlere temel cümle, fiilimsilere de yan cümle denir. Beşinci cümledeki ortaya çıkar ifadesi bu cümlenin yüklemidir. Bu yüklem aynı zamanda birleşik yapılı bir fiildir arkadaşlar. Dolayısıyla burası temel cümle görevindedir. Cümlede geçen karşılama sözcüğündeki ma eki isim fiil ekidir ve bu sözcüğü isim fiile yani bir fiilimsiye dönüştürmüştür. Olduğunda sözcüğündeki dığında eki de zarf fiil ekidir ve bu sözcüğü zarf fiile yani bir fiilimsiye dönüştürmüştür. Bu fiilimsiler aynı zamanda yan cümledir arkadaşlar. Dolayısıyla bu cümlede bir temel cümle var, iki de yan cümle var. Cümlenin bir yüklemi olup içinde de fiilimsi olduğu için cümle birleşik yapılı bir cümledir. Ayrıca cümlenin yüklemi bir fiil olduğu için cümle eylem cümlesidir. Yani buradaki açıklama da doğrudur. Bunu da geçtik. Cevabımıza C seçeneği dedik arkadaşlar.